Selam arkadaşlar. Salam arkadaşlar. Bugün Undertale PS5 ve çubukla. Aynen çubukla. Ya full yok. Neyse, çubuklu olmasın. 9 vurduk ya. Yanlışlıkla. 9 vurduk. Yine 9. Ben ne anladım? 19 vurdum. Ama şaka kabul et. Bu arada ben bir tane almışım. Tercih etmişim. Kötü son yapacağım. 1000 like gelirse yok. <laughs> Hala 8 vurdum. 9 vurdum. Hadi artık. Yine 9 vurdum. Elinden geldiğince kötü vuracağım arkadaşlar ben bugün. İçimden geldi. Yine. İyi bak, bu sefer 17 vurduk. Yine mi 9? Bak abi, artık çıldıracağım ya. Artık var ya, vurduğum 9 sayısı kötü sonunun sonunda hani çara 999, 100, 999, 100, 999, 100, 999, 100, 999, 100, 999, 100, 999, 100 oluyor ya. Ya o 4 atak bir def. Falan.
Nasıl lan? A compliment. I can understand. Aa, Monster Candy 10 HP o. Oğlum, arkada affedebiliyorum. Hoppa. Yetti galiba bu kadar. Bu sefer en kötü vuruşumda 11 vurdum. Bir dakika, benim bir fikrim var. İlk önce bir itemleyeyim ben. Tamam. Hop. Tamam. Şimdi oyuncak bıçağı alacağım. Oyuncak bıçağı aldıktan sonrasında ise oradan da şey yapacağım işte. Tekrar bu odaya döneceğim. Böyle. Odaya döndükten sonrasında yani değişik değişik şeyler olacak. Ya şaka yapıyorum. Odaya döndükten sonra da yine yaratık avlamaya gideceğim. Yaratıkların hepsini avlayacağım. Bu kadar yani. He, burası benim de bakın tekte yaparım ben. Çok kolay. Dedim, dedim, dedim. Yok, burada sadece şu konuşanı götürsek yeterli. Heh. Arkadaşlar, Undertale'da bir tane mod var. O modda da elinizde silah oluyor. Zı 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 zı. Geldik Hosplotor God savaşına. Şurada birazcık sansıyım.
Snowdin'de de şöyle yapacağım. Şimdi Snowdin'de yapacağımı söylüyorum. İlk önce Snowdin'e girince hiçbir yaratık avlamayacağım. Papyrus Savaşı en sevdiğim olduğu için ona gireceğim. Papyrus Savaşı'ndan sonrasında yaratıkları öldüreceğim. Ki Papyrus Savaşı'nda zaman kaybı olmasın. Evet, bu da son vuruşumuzdu. 3 canla kazandım ve itemim yok. Aman ya. Oo. Yok, oraya gerek yok. Buradan da iki yaratık avlayacağız. Gel bileyim. Hayır ya, ben bunun savaşına niye girdim? Neyse yaparız. Artık bir şekilde. Sana item vereceğim diyor da vermiyor. Hasar veriyor. Çok iyi çaktım ama. Bu arada normal son yapmıyorum. Kötü son. Can bu arada 28 olmuş. 28'de demek az canavar kaldı. Sözümü bitiremedim. Daha sözümü bitiremedim be abi. Bir de çok güzel buradan olurdu. Ne? Bir de beni level 2 olarak mı doğurdu? Ya şaka gibi ya. Oh my god. İyi var bak, bu sefer 10 vurduk, 9 vurmadık. Tamam, bu fikri iptal ediyorum. Bir dakika.
Benim şapka almam gerekiyor. Şapka daha çok fazla yani. Daha oyunun sonunda falan. Değil mi? Aynen oyunun sonunda. Arkadaşlar size bir sorum var da bunu yorumlara yazar mısınız? Ya hani Mettaton'la savaştığımız yer var ya. Orada karşımıza çıkan yaratıkları öldürmemiz gerekiyor mu yoksa sadece Mettaton'u öldürüp de geçebiliyor muyuz? Bana söyler misiniz? Çok meraklıyım. Isınmaya geçtik. 14 vurduk be abi. Bu Wilson'un kaç canı var be? Bilen var mı aranızda? Toby Fox sana sesleniyorum. 9 vurduk. Pam pam. İyi güzel. 3 canı falan kaldı. Yok. Aynen 3 canı kaldı. 17 vurduk öldü. Aa, lavım arttı. Bak. Hakikaten. Hoş sevgim artmış. Hoş sevgim artmış. Aslında benim abim de kötü son yapıyor. Ama yani Sans'ta takılmış. Bakalım ben Sans'ta takılacak mıyım? Takılacağımı zannetmiyorum çünkü bilgisayarda bir sürü Undertale'ın fan oyunu var. Ve hepsini de yapıyorum. Arkadaşlar böyle bölüm bölüm gideceğim. Yani mesela Geldim buradan Snowdin'e mi? Kapatacağım. Öbür videoda geldim şelaleler bölümüne mi? Kapatacağım. Atıyorum öbür gün şelaleleri geçip şeye mi geldim? Sıcak diyarlara mı geldim? Kapatacağım. Böyle böyle. Ne arkadaş ya, bitmeyen şey yapmış. Bir dakika. Bitin artık be abi. Arkadaşlar ben burada acı çekiyorum. Ama bak vallahi acı çekiyorum. Yeter yani, bitmiyorlar artık. Ya bıktım, bıktım. Bitin artık.
Yeter, bitti, bitti, Bitti.
Neden? Yeter ya. Yeter. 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 Bit be artık abi. Sen de ne bitmez çıktın. Sonunda bitti. Bak eminim sonuncu. Yani ama kimse gelmedi yazacak. İzle ve gör. Yani kesinlikle. Yazmadı. Çıldırmak üzereyim ya. Yeter. Yeter, yeter. Aa! Bıktım, bıktım, bıktım. Yemin ederim bıktım ya. Bıktım, bıktım, bıktım. Bıktım, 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 bıktım. Yeter lan, yeter. Bak kesin bu sonuncusu olacak artık. Yani çok yaratık kestim. Ama bu sonuncusu olacak. Yetti. Bu son damla oldu. Bu son damla oldu.
İzleyin ve görün. Olmamış. Sondan olmamış. Bak, bence son iki yaratık kaldı ya da hiç yaratık kalmadı. Bence son hiç yaratık kalmadı ya. Bak tahminim öyle. Hislerim beni hiç yanıltmaz. Ama kimse gelmedi yazacak İngilizce. İzle ve görün. İzle ve görün. İzle ve görün. İzle ve görün hacı. Yazmadı. <clears throat> Bu beni çok sinirlendirdi. Bak ekranda Nusberken yazmayacak. Yani İngilizce ama kimse gelmedi yazmayacak. Hislerim beni yanıltmaz. Yazmayacak bak, yazmayacak diyorum. İzle ve gör. Yani izle ve görün. İzle ve görün. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz ders ne? Bir de en sevmediğiniz ders ne? Yorumlara yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Ben sorgulamayacağım bile. Demiştim yani izlerim yanıltmaz demiştim. Yeter ya, 2000 tane yaratık kestik. Hasar demiyorum ya, artık usta oldum. Tek yiyecek.
Bit ya, bak bu sonuncu olmayacak. Bu artık son damla oldu. Son damla oldu. Son damla. Yani çünkü öldürdüğüm tüm yaratık sayı toplamı 20. 60 gold'um mu var yoksa ben mi yanlış gördüm? Gold'um artık 60 hacı. Abi. Yetti gari ya, 20 canavardan fazlasını öldürdük. Bakın arkadaşlar, şimdi size söylüyorum. Harabelerde 20 yaratık var. Karaltan'da yani Snowdin'de ise 16. Abi? Hayır. Bir dakika. Reset atmak zorunda kalacağım ve ben de bu beni çok uğraştıracak. Hadi bay bay.